Soru şu, e, yatay duran bir kitabımız var. Bir de dikey duran, özür dilerim yatay duran iki kitap, dikey duran bir kitabımız var. Ama kitaplar ne yapıyormuş? Rafların aralarını tamamen kapatıyormuş. E, şuradan yatay duran kitaba kadar yüz kırk dört santim. Yatay duran kitaptan rafın alt bölümüne kadar seksen dört santimmiş. Yatay duran kısma A, dikey duran kısma B dersek, burası B, burası da B. Şurası toplam ne kadar olacak arkadaşlar? B olacak. Şuradan da A çıkarırsak B eksi A kadar diyeceğiz. O zaman hesaplıyorum. Buradan buraya kadar B birim artı iki santim artı B birim artı iki santim artı buradan burası B eksi A birim eşitmiş yüz kırk dörde. O zaman bir B, iki B, üç B eksi A eşittir yüz kırk. Aynı mantıkla A birim. Şurası ne kadar gene? B birim. A birim artı iki santim artı B birim artı iki santim. O da eşitmiş seksen dörde. Direkt altına yazıyorum zaman kaybetmemek için. B artı A eşittir seksen santim. Taraf tarafa toplarsam dört B eşittir iki yüz yirmi, B eşittir elli beş. Soru bitmiştir artık. elli beş, elli beş, elli beş. üç çarpı elli beş artı iki, dört, altı, sekiz. Ee, yüz elli, yüz altmış beş artı sekiz, yüz yetmiş üç doğru cevaptır.